Derin uykudaydım, sesine uyandım, peşinde kaldım, uyku tutma.
Hani birikmiş bir şeyler var. Sadece Gezi Park değil. Gezi Parkı bunun sembolü. Bunu duyurmak istiyoruz. Herkes iki ağaç için diyor ama değil yani, bu birikmiş bir şey.
Başbakan Başbakan kafasına göre iş yapıyor. Yani biz yapamayacağını göstermeye geldik buraya. Halk da var bu ülkede. Böyle yani.
Bu milletin beraberliği öldü deniliyordu. Onu hep beraber haksız çıkardık. Mutluyuz bu yüzden.
Seni çekerim of. İçime seni çekerim of imzaya.
İçin ilk başladığımızda üniversite hep buradaydı zaten. Ama şimdi bu tabii ki Gezi Parkı hala içinde olsa da farklı bir direnişe dönüştü. O direnişte de üniversiteler hep en öndeydi, gene en önde. Burayı da kimseye bırakmıyoruz, buradayız.
Başbakanın tavrı, kibri, yani ben yaparım, ben ederim, biz karar verdik. Bu kadar insanları görmüyor mu insanlar? Yani bu Aleviyim, ablam Sünni.
Teşekkür ederim. İnsanların getirdiklerini yine insanlara dağıtıyoruz. Bunları getirenler halk, insanlar, annelerimizin yapmış olduğu kek.
Cumhuriyeti kuran Atatürk'ümüzün e, burada e, ayyaş kelimesiyle alınması, T C kimlik numaramızın çıkartılması, e, burada halkımızda arasında yaşayan e, Alevilerimizin rahatsız olacağı e, o köprüye Sultan Selim e, Han adının takılması, bütün bunlar yani bir patlama noktası getirdi ve nihayet bizim bu içimizden geçenlerin hepsini bu gençlik yo, e, dile getirdi. Ben böyle söylüyorum.
Bir gariban gelecek şurada oturacak, kız arkadaşıyla beraber gezecek, o parkı yok edip otel dikecekler. Yani otel adam kendine paralı adamlar bunu yapıyor.
Baskının bitmesini istiyorum. Diktatör e, tavrın bitmesini istiyorum. Yani insanlar rahatça yürüyüşünü yapabilmeli. Bir yerde A V M istemiyorsa rahatça ifade edebilmeli ve bastırılmamalı yani biber gazlarıyla şeylerle.
Her dünyadaki ülke gibi dünya çapında demokrasi istiyoruz. Laiklik istiyoruz. Arkadaşlarımın, dostlarımın hepsi buraya asla çöp atmıyor. Biz burayı korumak için geldik. Biz burada yanlışlıkla atılan çöpleri toplamaya geliyoruz.
Biz AK Parti'nin dışında C H P, M H P hepsi ayrı. Çünkü ayrı ayrı birbirlerine hizmet ediyorlar. Onların alakası yok. Burada sadece halk var. Özlemişiz, biliyor musunuz? Yıllardır bunu özlemişiz. Bu özlemimizi gideriyoruz. Ee, Tayyip Erdoğan e, cami duvarına işedi. Kasımpaşa'da büyük caminin duvarına. Sonu iyi değil. Beni de çok iyi tanır. Komünist Hasan der bana.
Maskeler, maskeler, maskeler.
Özellikle L G B T'ler için hem biz şöyle bir şey diyoruz, hani Taksim hem bizim sosyalleşme alanımız, hem evlerimiz burada, hem de bizim şöyle bir şeyimiz var, çark alanımız diyoruz. Hani buraya bir A V M yapılması demek bizim çoğu arkadaşımızın, çünkü o alınmayacağız ki biz o A V M'lere. İşte koyuyoruz. Yani tarla başını da boşalttılar. Hani sürekli şehrin dışına atmaya çalışıyorlar bizi. Avcılara taşındı işte çoğu arkadaşlar. Avcılarda da barındırılmıyorlar.
Evet. İstanbul'un hiçbir yerinde park kalmadı. Tek bura kaldı. Nasıl o gazı Bakırköy'e geliyorsa, gaz sürüyorlar ya, nefes temiz havası da geliyor. Ben onun için buradayım. İki kere ona oy verdim. Bu kadar üzülüyorum.
Ay vermez olsaydın.
Allah'ını se- Allah'ını seven bundan sonra düşünsün.
Hem sınavlarımı vermek zorundayım hem de buraya gelmek zorundayım açıkçası. Yani hiçbir topluluğa bağlı değilim. Tek geldim zaten. Halk için buradayım. Ağaçlar için buradayım. İnsanlardan tek isteğim buraya gelin, bu atmosferi bir görün. Ondan sonra zaten siz kopamayacaksınız. Siz her boş zamanınızda buraya geleceksiniz. Gelmediğinizde de vicdan azabı çekeceksiniz.